Biliyorsun iş seyahatine çıkıyorum. Birkaç gün yokum buralarda.
Hı hı.
Kendi sorumluluğunu da biliyorsun değil mi?
Evet.
Bak çok net olarak söyleyeyim sana. O kıza çok iyi bakacaksın Vildan. Çok iyi bakacaksın. Kendi canın gibi göreceksin onu. Sana çok net olarak söyleyeyim. O kıza bir şey olursa hop otomatikman senin canın yanar. Doğru orantı. Bunu istemeyiz değil mi?
Merak etmeyin. Ona gözüm gibi bakacağım. Aklınız burada kalmasın.
Kalmasın. Hayatım.
Hemen çıkıyor musun?
Önce iş yerine bir gideceğim. Bir işim var, oradan havaalanına geçeceğim.
Nereden çıktı şimdi bu iş seyahati? Keşke gitmek zorunda olmasaydın.
Ya çok fazla kalmayacağım zaten. İşlerimi halledip döneceğim.
Sensiz nasıl geçecek bilmiyorum.
Yapma Hümeyra. Bak sakın eve kapatma kendini ha. Gez dolaş, alışveriş yap. Aklım sende kalmasın.
Tamam, çıkacağım zaten birazdan.
Güzel. Valide Hanım'a selamlarımı ilet. Görmedim onu.
E, o erkenden çıktı hayır işi için.
Hı.
O da sana iyi yolculuklar diledi.
Hı. Sağ olsun. Özleyeceğim seni.
Ben de. Hem de çok.
Görüşürüz.
İyi yolculuklar hayatım.
Bugün iş yok gibi Reyhan. Sen tek başına idare eder misin?
Ederim.
Başım çatlıyor. Ben de gidip biraz uyurum ya da hava falan alırım. Temiz hava iyi gelir.
Tamam abla, ben hallederim.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Bana bak. Ben bir iki saat sonra geleceğim. Sen burada duracaksın, tamam mı? Sesini çıkartmadan dur. Sürme diyorum sana.
Öksürmemeye çalışıyorum ama tutamıyorum ki kendimi.
Bu böyle olmayacak. Bu ses duyulur. Kalk gel benimle. Kalk. Sesini çıkarma.
Tamam, geçti.
Çabuk çabuk. Sesini çıkartma sakın. Bana bak. Buradan bir yere kıpırdamayacaksın. Ben gelene kadar da sesini çıkartmak yok. Tamam mı? İçine içine öksür.
Yes, of course. I will. Thanks Tanya. Me too. Bye. Sen burada mıydın ya?
Hı hı. Aa, eliniz? Çıkartmamışsınız sargıyı.
Ha evet. Senin bu mucize merhem bayağı işe yaradı da bir daha sürdüm.
Aa, gerçekten mi?
Evet evet. Ama iyi yani, merak etme.
Çok şükür.
Bundan sonra sen çay kahve getirirken tırsmama gerek kalmadı.
Nasıl yani?
E mucize bir merhemim var ya. Çayı da kahveyi de itinayla üzerime dökebilirsin artık. Korkmuyorum.
Kimsecikler yok mu? Kapı açık.
Ha parla.
Ee, mutfakta benim bir işim vardı. Ne ara çıktı geldi bu parlak ya? Hiç duymamıştım. Hmm. Buğday neredeydi ya? Burada da yok. E burada da yok. E tabii ya. Yıldız abla kilere koydum demişti. Akıl kalmadı ki. Nereye koydu acaba? O ses neydi öyle?